Durum Havası kanalından herkese merhaba arkadaşlar. 23 Ocak 2021 tekrardan güncel bir videoyla karşınızdayım. Zamanınızı hemen çalmadan direkt videoya girmek istiyorum. Konumuza girmek istiyorum. Kar ne zaman başlayacak, nerelere yağacak, ne kadar yağacak? Aklınızdaki tüm soruları cevaplamaya çalışacağım. O zaman başlayalım. Gördüğünüz gibi bir önceki videolarda söylediğim gibi arkadaşlar, batıdan, Trakya'dan hafif bir sistem gelecek. Çok hafif, yani çok yağış bırakmayan bir sistem girecek. Trakya üzerinden dediğim gibi. Ardından gelecek olan bu büyük sistem özellikle batı ve Trakya kısmına yağış bırakacak. Ardından tekrar bir sistem yurda girecek ve bu sistem en büyük sistemimiz diyebiliriz. Gördüğünüz gibi, hatta ben burayı direkt izninizle Türkiye'yi almak istiyorum. Türkiye'yi göstermek istiyorum sadece. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, bu gelecek olan büyük sistem Çanakkale'ye, bence İstanbul'un, yani Avrupa yakasına gördüğünüz gibi yoğun kar bırakacak. Hatta Tekirdağ, Edirne'ye de söyleyebilirim. Yoğun kar bırakacak ama gene de havalar aşırı derecede soğumadığı için ben bunun pek hani böyle etkili olacak, yerleri böyle bembeyaz yapacak kadar bir kar olacağını düşünmüyorum. Ama ardından bakın arkadaşlar, 27'sinde, yani çarşamba akşam, perşembe günü diyebiliriz. Gördüğünüz gibi İstanbul, Bursa, Sakarya, Zonguldak, Kocaeli, dediğim gibi hep kar arkadaşlar, gördüğünüz gibi Ankara, Eskişehir, Konya, yani Konya arkadaşlar gördüğünüz gibi yoğun kar geliyor. Antalya'nın üst kesimleri. Onun dışında Kayseri yoğun alacak. Güneydoğu'nun yüksek kesimleri yoğun kar alacak. Ardından Samsun'u yorumlarda yazıyorsunuz. Samsun yoğun kar alıyor. Onun dışında gördüğünüz gibi Trabzon, Rize hep yoğun kar. Yani demek istediğim arkadaşlar, gerçekten sistemimiz büyük, güçlü bir sistem ve bu sistem kar bırakacak gibi gözüküyor. Çünkü yani bu sistem geldiği zaman yurt pek soğuk olmuyor açıkçası. Gördüğünüz gibi o yüzden yağmur vermiş sistem. Fakat ardından gördüğünüz gibi bir iki gün içerisinde hava tekrardan soğuyor ve sistem kara çeviriyor. Yani gelecek olan yağmur kara çeviriyor. Onun dışında arkadaşlar gördüğünüz gibi yani bu sistem bittikten sonra tekrardan bir sistem yurda giriyor ayın 29'unda 30'unda, yani haftaya işte cuma günü oluyor. Ve bu sistemde arkadaşlar kar gösteriyor. Yani gerçekten sistemler yurda giriyor ve her sistemde güçlü bir sistem oluyor arkadaşlar. Bakın gene Ankara'da kar var. Mesela yani Ankara değil sadece, gördüğünüz gibi Güneydoğu Anadolu. Mesela Hatay'ın üst kesimlerinde ben kar bekliyorum. Konya'da, Kayseri'de, <laughs> Adana'ya sormuşsunuz. Adana yağmur arkadaşlar. Onun dışında Güneydoğu Anadolu bu sefer kardan nasibini alacak. İstanbul'a sonraki sistem yağmur gösteriyor gördüğünüz gibi. Bu arada hemen şuradan size kar derinliğini göstermek istiyorum. Evet. Gördüğünüz gibi şu an arkadaşlar ben şöyle göstereyim. Şu an Perşembe günündeyim. Gördüğünüz gibi İstanbul Anadolu yakası 11 santim kar vermiş. Avrupa yakası da 7 santim 6 santim kar vermiş. Bursa gene yoğun kar arkadaşlar. 25 santime yakın kar vermiş. Kocaeli mesela çok gerçekten yoğun kar alacak. Aynı şekilde Zonguldak da öyle. Trabzon, Rize mesela kıyı kesimine kar vermemiş ama siz yorumlarda yağdığını söylüyorsunuz. Ben tabii size güveniyorum. O yüzden gördüğünüz gibi 20 santime yakın Trabzon, Rize ordu alacak diyebilirim. Onun dışında mesela <clears throat> şöyle göstereyim.
Mesela Cuma günü alayım mesela. Cuma günü biraz daha doğuda yoğun kar alıyor. Ankara'da arkadaşlar 6-7 santim yağıyor. Yani pek yoğun gibi değil Ankara'da ama hiç beklenmeyecek şeyler olabiliyor arkadaşlar. Bu Windy Ankara'ya 3 santim verdiği zaman Ankara'da 10 santime yakın kar vardı, ben hatırlıyorum. Onun dışında mesela Hatay'ı merak ediyorsunuz. Hatay arkadaşlar Windy böyle çok az vermiş. Ama ben 3 santim olacağını düşünmüyorum çünkü Wix Charts'ta 3 santim göstermiyor. Onun dışında mesela Hakkari <laughs> 1 metre yakın kar alıyor. Erzincan geçen videoda söylediğim gibi çok yoğun zaten bildiğiniz gibi. Mesela siz Eskişehir merak eden olmuş. Eskişehir gene 5-6 santim. Ya arkadaşlar siz yorumlarda yazıyorsunuz şehrinizi, ben cevaplamaya çalışıyorum. Görmediklerim olursa affola arkadaşlar. Gene de gördüklerim gördüğünüz gibi videoda cevaplamaya çalışıyorum. Balıkesir gene yoğun kar alacak. İzmir arkadaşlar çok kar vermiyorlar. Normal çünkü hava orada çok soğuk olmuyor. Hemen şuradan size sıcak hava dalgası, soğuk hava dalgası onu göstermek istiyorum. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi şu an sıcak hava dalgasının etkisindeyiz. Yani havalar böyle 4-5 derece, 6 derece, İstanbul'da 10 dereceye kadar çıktı. Ama dediğim gibi bu sistemle beraber çok gerçekten havalar tekrar soğuyacak. İstanbul gördüğünüz gibi eksi 10'lara kadar, eksi 5'lere kadar düşüyor. Yani akşamları eksi 10'a kadar düşüyor. Gün içinde de eksi 5, eksi 3 falan en fazla herhalde. Şimdi bakarız. O yüzden dediğim gibi bu kar yağmura değil kara çeviriyor arkadaşlar. Yağmur olarak girecek. Göreceksiniz yani ilk başta yağmur gibi yağacak, sonra direkt kara çevirecek arkadaşlar. Ve gerçekten yoğun bir sistem olduğu için güzel bir yağış bırakacağını düşünüyorum. Bakın mesela arkadaşlar gördüğünüz gibi Ankara'nın bazı kesimleri eksi 15'e kadar düşebilir. Ardından tekrardan sıcak bir sistem burada giriyor. O yüzden yağmur olarak bekliyorum ben tekrardan. Ardından tekrar böyle bir yani eksi 1, eksi 2'lere kadar düşüyor havalar İstanbul'da özellikle. Yani demek istediğim arkadaşlar çok hava dalgası değişkenli. Bu yüzden gelecek olan sistem yağmur şeklinde gelecek. Sonra tekrar kara çevirecek. Sonra belki biraz daha yağmur olarak çevirebilir. Ben şu an bu arada Ege için konuşuyorum. Doğu Anadolu zaten mesela Trabzon, Rize hep hani genel olarak soğuk. Onun dışında şuradan hemen size hava sıcaklığını göstermek istiyorum izninizle. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi Ankara'da mesela Cuma günü eksi 12'ye kadar düşüyor, eksi 9'a kadar. İstanbul'da eksi 3'e kadar. Yani bu ne demek oluyor? Tabii ki de bu havalarda kar yağacak, hatta yağan kar da tutacak demek oluyor arkadaşlar. Siz o beyaz örtü olmasını da bekliyorsunuz anladığım kadarıyla. Evet arkadaşlar eksi 3 derecede, eksi 2 derecede o beyaz örtüyü yakalayabiliriz. Çünkü yerler de buz tutmuş oluyor. Hani şeyleri gördüm, yorumlarını gördüm arkadaşlar. Demişsiniz ki hani ıslak olacak yerler nasıl tutsun? Arkadaşlar eksi, mesela İstanbul için konuşuyorum. Eksi 3, eksi 2'de o yerdeki sular donar arkadaşlar gece ve o yerdeki sular donduğu için karlar da tutar. Merak etmeyin. Bursa eksi 11 gösteriyor Windy. Eksi 11 Ankara'da gösteriyor. Onun dışında mesela Hatay'a mesela 2 derece gösteriyor, 1 derece gösteriyor. O yüzden ben hani 1-2 derece arkadaşlar kar yağar bu arada. Bursa kadar almaz, onu söyleyebilirim ama Ben bir santim 2 santim yağacağını da pek düşünmüyorum açıkçası. Yani genel olarak yurt gerçekten çok soğuyor bu soğuk hava dalgası etkisiyle. Gördüğünüz gibi mesela şu an gayet sıcak. Hatta çok sıcak değil ama gene de sıcak diyebiliriz. Ama ardından bakın. Daha demin WixCharts'tan gösterdiğim verileri bu sitede doğruluyor. Ardından yurt tekrardan çok soğuyor ve bu soğuma sebebiyle yağacak olan karlar tutacak arkadaşlar. Gelecek olan sistem doğru. Batıdan yağmur olarak gelecek İzmir'e, Çanakkale'ye. Dediğim gibi yoğun yağmurlar alacağız. Ama ardından bu sistem ilerlediği zaman, doğuya doğru ilerlediği zaman havaların da soğumasıyla beraber artık bu sistem kara çevirecek. Hatta dediğim gibi yoğun kar alacağız diyebilirim. Onun dışında arkadaşlar Güneydoğu Anadolu'yu merak ediyorsunuz. Güneydoğu Anadolu'da arkadaşlar gördüğünüz gibi Antep, Şanlıurfa, Mardin, hani buralarda -1, -2 derece. Bu nedenle yağacak olan yani sistem buraya da geliyor tabii ki de. Bu yüzden buralarda da ben kar bekliyorum. Hemen WixCharts'tan dediğim şeyi doğrulayalım. Evet, şöyle göstereyim. Bakın. Mesela arkadaşlar dediğim gibi sistemler arda arda giriyor ve gelecek olan 3. 4. sistem gerçekten Güneydoğu Anadolu'nun kardan nasibini almasını sağlayacak. Yani full kara gömülüyor diyebilirim arkadaşlar. Yoğun bir kar bekliyorum açıkçası. Onun dışında Şubat'ımız da ben kurak geçeceğini düşünmüyorum. Ama daha Şubat'a olmadan, yani daha Şubat'a 7 gün var. Bu 7 gün içerisinde de kar göreceğimiz belli oldu. Açıkçası ben mutluyum. Siz mutlu musunuz bilmiyorum. Lütfen yorumlarda belirtin. Onun dışında pek söyleyebileceğim bir şey yok. Lütfen videoyu like atmayı unutmayın. Ben sizin bildiğiniz gibi beğenilerinize göre video çekiyorum, atıyorum. Yorumlarınızı bekliyorum. Sorular sorabilirsiniz. Cevaplamaya çalışıyorum bildiğiniz gibi. Peki görüşürüz.